Suyun sihirli bir içecek olduğunu herkes biliyor. Sağlıklı ve güzel olmanın, ciltteki ve vücuttaki nemin korunmasının temel koşulu bol su içmektir. Peki neden susarız? İnsan vücudu suyu depolayamaz. Her gün sürekli olarak nefes alıp vererek, terleyerek, idrar ve dışkı yoluyla su kaybediyoruz. Su bir yetişkinin vücut ağırlığının ortalama yüzde altmışını, kemiklerin yüzde otuz birini, akciğerin yüzde seksen üçünü oluşturuyor. Susamak, tiroid bezinin ağız yoluyla bize ulaştırdığı bir mesaj olup sulanmaya ihtiyacın var anlamını taşımaktadır. Ancak bu kişisel ve psikolojik boyutları olan ve kişiden kişiye farklılık gösteren bir ihtiyaçtır. Kimi insanlar günde iki bardak su içerken, kimilerinin tükettiği su miktarı iki ya da üç litre olabilir. Ne zaman su içmeliyiz? Çok basit bir şekilde cevaplamak gerekirse, istek duyduğumuz an dememiz mümkün. En iyi yöntem ise az ve sık, özellikle de yemeklerin hazmedildiği saatlerin dışında içmektir. Ancak güç sarf ederken kesinlikle içmemeye çalışın. Ve karşılaşmalar sırasında sadece suyla ağzını çalkalayan boksörleri düşünün. Eski zamanlarda madenlerde çalışanların da susadıkça bu yöntemi denediği bilinen bir gerçek. Eğer bir defada çok su içerseniz günün birinde böbreklerin iflas etme olasılığı çok fazla. Özellikle sabah yataktan kalkar kalkmaz ve de aç karnına bir bardak su içmek ise tüm organizmayı temizleyerek toksinlerden arıtıyor, zinde ve dinç olmayı sağlıyor. Su zayıflatır mı? Elbette hayır. Aynı şey maden suyu için de geçerli. Bir gram bile kaybetme olasılığınız yok. Durmadan su içmenin ve ardından tuvalete gitmenin kesinlikle incelmenize bir katkısı bulunmuyor. Hatta dolaşım sisteminden kaynaklanan ve yaygın bir şekilde selüliti olanların ise fazla su içmekten dolayı şişebileceğini de belirtmekte fayda var. Aşırı su içmenin sonunda vücudun atmakta zorlandığı su bünyede tutularak ödemlere dahi neden olabilir. O halde ne yapmalı? Suyu tatlandırabiliriz. Örneğin hoş kokulu ve dolaşımı hızlandıran bitki çayları denenebilir. Ancak kesinlikle su atıcı ilaçlara ilgi göstermeyin. Bu ilaçlar böbrekleri aşırı yorduklarından istenmedik sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Maden suyu mu yoksa kaynak suyu mu? Her su tadında özellikle de içindeki madeni tuzlara ve oligo elementlere göre diğerlerinden ayrılır. Kaynak suyuyla maden suyu arasındaki temel fark ise kaynak suyunun sağlık üzerinde özel bir takım etkilerinin olmadığı ve maden suyu gibi değişmez bir içeriğinin bulunmadığıdır. Bununla birlikte maden suyunun kaynak suyuna attığı fark öyle pek ahım şahım sayılmaz ve beslenmeye özel bir katkısı da olmaz. Gerçekten de derimizde büyük ölçüde su bulunuyor mu?
Evet, cildimizin yüzde elli oranında su barındırdığı bir gerçek. Ancak bu oran yaş ve cinsiyete göre değişebiliyor. Bebekler için yüzde seksenlere çıkarken bu oran erkeklerde yüzde altmış, kadınlarda ise yüzde elli civarındadır. Derinin epiderm tabakasındaki su miktarı alt deri tabakasına göre iki misli fazla olup cildin parlak ve ışıltılı görünmesinde başrolü oynar. Bunun dışında vücuttaki suyun başka işlevleri var mıdır? Vücuttaki su her şeyden önce acil durumlarda organizmanın yıkanmasını sağlayan bir rezervuar olarak devreye girer. Temel görevleri arasında vücut ısısını regüle etmek ve cildi sağlıklı tutmak sayılabilir. Nüfusun hızla artması, buna karşılık su kaynaklarının sabit kalması sebebiyle su ihtiyacı her geçen gün artmaktadır. Yeryüzünde her yıl çoğunluğu çocuk olmak üzere iki milyon insan uygunsuz su kullanımı ve kötü hijyenik şartlar neticesinde ortaya çıkan bağırsak enfeksiyonlarından hayatını kaybetmektedir. Kullanılabilir su kalitesini arttırmak ve sağlık şartlarının iyileştirilmesiyle bunları engellemek mümkün olacaktır. Unutmamalı ki doğa yeniden su üretemez. Geri dönüşen su milyonlarca yıl önceki suyun aynısıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, su içmeyi ihmal etmeyin ve hoşça kalın.